Evet, ee, rüya, ee, bugün hapishanedeyiz. Ama hapishanede güvenliyiz. Öyle diyeyim. Hapishane korumasıyız. Ö- özel harekatız yani Riot kontrolü. Ne olabilir bu? Riot kontrol işte. İsyan durduracağız. Ha, giriş yapalım. Giriş, giriş yapamadım. Ani oldu çünkü. Ama şöyle benim silahım yok herhalde. Varmış. Artık biz bir e, şeyiz böyle. Ne diyelim size. Oyunda öz, özel güvenlik gibi bir şeyiz. Tabi ben biraz oynadım bu oyunu, <laughs> biraz demeyeyim. Oynadım ama ya. Bir iki gün koruyalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Yani eskiden F P S bir çekerdim. Tabi videoları kaldırdım. Sadece iki tane video bulunuyor hesabımda. Yeni videolar çekeceğim. Elimden gelebileceği kadar. En sonki videom bir yıl önceydi. Önce çünkü. Ama ben video çıkmaya, çıkma, çekebileceğimi düşünüyorum. Yani ileri, önümüzdeki otuz gün. Hmm. Nereye çıkıyor bu? Ha. İşte öyle. Korumayız sadece biz. Görevimiz bu. Ayıp kötü şeyler yapmasınlar. O hapishaneden kaçmaya çalışmasınlar. Çalışanı öldüreceğiz. Şöyle. Evet. Hapishaneden kaçan bir kişi var. Ne yaptı bu? Ya ne oluyor ya? Tutukla tutukla. Dışarıda dışarı, dışarıya gir, girme iznin var mı? Bakayım. Free time. Ha. Şunu toplayalım. Çıkın önümden. Şöyle değişik şeyler topluyorum. X P kazandırıyor. Bunlar toplarsa da değişik şeyler yapıyor bunlardan. Mesela bu adamın elindeki ne ama? Tamam dur öyle bir. Bekle bak yedin sen. Allah Allah. Oha.
Beyler kaçan var. Ben sert müdahaleyim aga. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Yumruk sesi. Çık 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 çık. Elindekileri bırak. Araştırma başladı. Ne oluyor lan? Dışarıyı kontrol edelim. Birileri bir şeylere vuruyor. Abi ne sıkıyorsun? Kimsin sen kardeşim? Müdürmüş lan. Neyse. Müdür, müdür olsun ama yine de o yine de e, yine de bir şey diyemiyorum işte. Ne oluyor lan, panik butonuna bastılar. Hemen gidiyorum. Ekip ekipler geliyor. <laughs> Yat lan. Yatırın adamı, adamı yatırın. Koş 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 koş. Adam mısınız lan? Adam mısınız erkek? Ama yani bizimki de ayıp yani. Şey kaskını alın. Jopumuz, jopu mesela derler, jopu bırak, kaskı bırak, silahı bırak, V S gel diyebilirler. Çünkü onlar ama bazılarında silah oluyor. Kanka ne bok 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 işlerdesiniz yine ya. Müdürsün diye sana itaat etmiş. Vururum. Vurursam ne yapabilir ki yani? İki tane güvenliği var sadece. Hadi dışarı çıksanıza be. Götür, götür yani dışarı çıkar. Hayırdır lan sen? Oğlum nereden geliyor bu artistik ya? Allah'ım. Hadi hadi gir gir gir. Kaçırıyorum seni. Hmm, şunları. Yok. Kaçak var.
Öldürdüm adamı. Bu ne lan koskocaman diyecektim. Dağın üstündeymiş. Küçük tepenin üstündeymiş. Girdi girdi. Öldür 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 öldür. Ne oluyor? Kavga başladı, kavga başladı. Sprey sprey sprey. Ne oluyor lan? Abi niye sıkıyorsunuz her gördüğünüzde? Ben de onu düşman sanıyorum, sıkıyorum. Ben başka yerleri de kontrol edeceğim. Bu ne lan? Biri bırakmış gitmiş. I have a gun lol. Ha, yalancının teki herhalde kendisi. Emrime uyacaksın. Kalkanınız yok sizin. Ben sizden üstüm kar. Sergant diyorsunuz da o kadar üst olmuyorsunuz. Ha, çavuşsun mavuşsun, hayırdır artistlenme. Ne oluyor lan burada? Kim lan bu? Savaşı çıkartan. Hemen öldürmeye geliyoruz. Adamın canı niye az? Biri var burada kavgayı baştan. Öf. Ya mal mısın işte, öleceksin zaten her türlü. Neyin isyanı kardeşim? Yat. Yerde olsa bile sıkacağım. Yerden kalkabiliyorlar. Öldü öldü. Tam yerden kalkmasın diye sıkıyorum. A P götünüz başınız ayrı oynuyor. Bakalım ne çıkacak. Adamdan bir bok çıkmadı dayı. Buruğum olmasına gerek yok. Ben şüphelendim senden. Kalk lan yerden. Kalk. Ulan amına koy- Lan ben niye ben kaldım? Ha. Bir daha bu zayıflığı görürsem bu jopu sana sokacağım. Oğlum ne oluyor lan? Hayır.
Kaçıyor kaçıyor. Tutun. Ne adam burada saklanıyor bak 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 bak. Gel lan buraya. Bile top köpek lan bu. Top dog diyor. Top köpek. Oğlum bak. Oğlum kavga çıkarttı. Adam ölmüş. Adam öldü. Sen bir gelsene. Top köpek zaten. Top dog. Tamam temiz. Uy, her yer Riot kontrol oldu. Kontrol ediyor. Kardeşim bak. Oğlum bak yumruk çekme. Yumruk çekme adam ol. Bak hayırdır? Hayırdır sen? Yumruk yumruğa yumruk. Yumruk yok, yumruk yok. Adam kaçıyor. Sen bir yürü gitsene, sen benimle durma. Oo shit shit. Kardeşim. Sen şunu hak ettin. Oğlum yardım edin lan. Yardım edin öleceğim. Çabuk çabuk tutukla ha. Ben kaçıyorum. Bak yapma lan adama. Girmen yasak kardeşim, giremezsin, minimum burası. Sen medium olmuşsun o kadar. Bir de blok lider mi? Blok. Blok ne lan? O, oğlum ne oluyor ya? Oğlum öldürecekler. Kal. Adam ol lan. Aa, elini kolunu kolunu sallaya sallaya. Öldüm ben. Abi niye benden bir şey mi bir şey mi yaptım ben size ya? Bana odaklar hepsi. <laughs> Neredeyse. Ben içeri kaçacağım da içerisi de sıkıntılı. Dalalım direkt. Vatan için canımız feda. Şehit olacak birisi burada ha. Canlarımız az. Götümüz. <laughs> Baş oğlum silah. Oğlum bu silahla geliyor tamam. Oğlum vurup kaçıyor, vurup kaçıyor birine ya. Oğlum ne oluyor? İkili dallar, öldüm ben. Koruyun beni.
Ayıptır kardeşim. Götünüz. Ananın. Kim vurdu bana? Stun attı biri bana. Öldüm ben beyler ya. Yapacağınız iş. Sizin iş yapının. Şehit olacağız burada iki kişi. Hala gelmediniz. Öldüm ben ben büyük ihtimal. Ha yok. Ben dışarıda geziyorum sizi. Götümüz başınız. Götümüz başımız ayrı oynuyor. Oğlum. Bak sen hayırdır? Bak burada artistik çekme bize maksimumsun diye. Bir de top köpeksin zaten. Top dog yazıyor üstünde. Ne oluyor ne oluyor? <laughs> Panik butonuna baslar. Saldır saldır. Oğlum tutuklasanız adamı. Beyler silah çekti biri. Ne oluyor? Bir oradan bir oradan saldırılar var. Adam üçlü aranıyor, tutun. Beyler adam durdu. Kafasına sıkalım. Artistik yapalım. Adam silah. Ya silah çekiyor bak. Dur bekle beyler. Be beyler bekleyin bir. Ha, şimdi de bakayım. Silah çekmedi bence. Bug'a girdi. Adam yine şeyle geliyor ama ya. E, vuracak birisine şimdi biz ne yapalım? Aa sıkışmış biri herhalde. Çık kardeşim çık al. Al çıkın alın. Özgürsünüz. Harbi özgürlük şeyi. Özgürlük bak şu döv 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 döv. Adama bak. Jopla içeri sokuyor götü. Götüne soka soka oğlum bak. Oğlum ben ya ama bana vurma ya. Yeter artık. Yat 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 tamam. Abicim. Adam sınırsız aldı. Game Pass mi? Anlamadım ki. Game Pass herhalde. Deagle mı lan bu? Yok değilmiş. Biz, bizim boss'umuz nerede? Boss'umuz mu var kardeşim? Tamam amına koyayım anladık. Ne oluyor kardeşim? Götümüz. Ya bu ne oğlum ya? Herkes adamın üstünü çullanıyor tutuklamak için.
Dışarı çıkıyorum ben. Başka yerlere gideceğim. Şimdi diyor medium var. Medium. Medium. Bir kere medium'a bakalım. Medium'da kavga çıkaran var mı? Aa, medium bizi öldürebilir. Dikkatli gidiyorum. Tamam, ilk bulduğum adam direkt şüpheli zaten. Arkadaşlar medium'a destek istiyorum. Lan oğlum medium'a destek. Bırakın benim medium'a destek. Tamam. Çık kardeşim. Vur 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 vur. Tutuklayın. Kontrol yapın, kontrol. Şeylere bak. Bak bak içeride şey vardı. Niye bir bok yok tamam. Aa, o, bu kim kankam? Kanka buradaki herkes kavga yapmış ya. Destek istiyorum. Adam hala içeride şüpheli var. Tutukla çabuk çabuk. Kalk çık ya. Çık çıkalım buradan, işimiz bitti. Çık çık. Bitti iş. Allah Allah. Maksimum da mı var? Maksimum yok ki oğlum. Var ya, o maksimumla uğraşamam. Ne oluyor oğlum? Bu ne ama? <laughs> Mal da bunlar. Enayiler. Takmıyorum. <laughs> Oğlum harbi çok komik lan şu. Darbe yapacağım şimdi. Vuracağım. Pa- müdürün S S alıyorlar. Maksimumda olay çıktı. Geliyorum bekle. Burada da olay var da maksimumda nasıl olay var? Maksimum bir kişi değil mi oğlum? Ben A bloğa bakıyorum ya, sen maksimum boş ver. Hele maksimum boş verin, adam çıktı çıktı. Kardeşim kel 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 geziyorsun. Bu şapka mapka yok mu be ya? Hepimiz. Ay hepimiz ne oluyor lan? Hadi gel, açıyorum açıyorum gel. Hadi gel. Çıkabilirsin, benim iznim var. Çıkabilirsin, izin var benden. Benden özel bak gel. Ha. Adam akıllı yürü lan.
Ne oluyor oğlum, biri silah sıktı. Evet, araştırma yapıyoruz. Üstünde bakalım neler var. Tot işini de aradım. Bir bok yok. Silah milah varsa alırdık silahını elinden. Hep ay oğlum ne oluyor ya? Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye? Kaç kaç açıyorum, benden özel. Özel benden benden gelin gelin benden özel kardeşim. Açın kapıyı. Oğlum olacaksın lan kapı. Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye? O- Ka- Oğlum birileri bir şey çıkarıyor. O ne? Eli pipe bomb mu? Bizi şimdi kör edecek bizi. Ya da o tarafa atacak bombayı, tamam mı? Orada silah çatışması varmış gibi oraya gideceğiz hepimiz. Bu ondan sonra çıkacak taramalısını. Çıkacak vallahi. <laughs> Ben öyle bir şüphe aldım yani. Ben bunu araştıracağım. O yüzden bekle. Ben ondan şüpheliyim biraz. Yok öyle plan yokmuş anladım. <laughs> Çık çık, benden izniniz var. Ya kapı senin var ya. Üf, X P'ler gitti ya. Gelin benden izin var. İzin var. Bak ben oğlum komutanım komutan. Benim izin var. Komiserim ben. Çıkın anamı sikerim. Pardon küfür için ama ağzımdan kaçıyor bazen. Böyle böyle. Oğlum yaklaşma yaklaşma, yasak çıkmak ha. Çık şimdi, benden izin aldınız hemen. Tabi Usta Baba Pro Skill komiser olduğum için izin verebiliyorum çıkmanıza yani. Kesinlikle komiser. Hadi ben de yapayım kas. Çık oğlum. Bak ya, ben buna ne yapmayayım? Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Monte edeceğiz. Oo. Oğlum adam silah çekmiş. Haydi lan. Arama var, arama var. Adam bug'lı bug'lı ama yani silah şekilde duruyor. Arama yapıyoruz. Tot işini arayalım. Bir bok yok adamda ya. Oha adam bir şey oldu, kaçtı oradan. Ses geldi. Çöpleri topluyorlar. Çöpçü olmuşlar. Çöpçü çöpçü. Kardeşim kavga çıkartmayın şurada.
Ama hayırdır ya, mal mal. Tutukla tutukla. Oğlum ne oluyor? Adam yine ayağa kalktı. Vur vur vur. Hepimiz kardeşiz. Müdürüm nasılsınız müdürüm? Müdürüm. Müdürüm fotoğraf çekilebilir miyim? Oğlum adam yürüyor bildiğin. Ha o bu değil. La gir götün yiyorsa girersin. Gir hadi. Hadi götün yiyorsa gir. Sana diyorum. Götün yiyorsa. Bak bunu bir yerine monte ederim ha. Az önce ettik zaten. Beni oğlum adam bir şey çıkardı lan, gel lan buraya. Bak kaçıyor hemen ya. Ama yapmayın şunu. Oo. Orada aranan var. Adamı indir indir indir. Ya. Bir kere de bana vurma. Şerefsizlik yapmayın oğlum, ne oluyor? Ben içeri dalıyorum. Burada şüpheliler vardı en son. Şu adamı mı kaçırıyorsun sen? Hadi çık çık, izin veriyorum. Hadi çık çık. Abi. Ya sence buraya giriş izni var mıdır yani? Bir insan düşünürdü. Arama yapılacak. Gel, arama yapılacak. Çıkın çıkın. Yak, yaklaş yaklaş gel gel. Arama arama. Gelsene, arama yapacağım arama. Böyle bak bak işler yapıyorsun. Aranıyorum. Ar arayacağız seni kardeş. Tamam, tertemiz. Oğlum bak sen de zaten kontraband. Bu, bunun hırsızlar yapabiliyor herhalde. Ya şunlara bak ya. Kör oldular. Oğlum hadi izin verdim hadi. Hadi hapisten çıkabilirsiniz. Ya tahliye zamanı. <laughs> Hastane sanki ama. Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Bir şeyleri tamir ediyor bunu. Götünüz başınız ayrı <laughs> oynuyor. Oğlum bunun içinden geçiliyor manyak, niye zıplıyorum? Bir gece daha geçirelim, ondan sonra kapatacağım videoyu. Son bir gece daha. Çık kardeşim, hayırdır. Gel gel, sana bir şey göstereceğim, gel. Gel, şeker var, şeker. Şeker var. Hani senin hani sen ne diyordun ya şeker var diye, çocuğa şeker var demişsin, almışsın arkaya. Gel lan buraya. Ya. Ya ben bundan şüphelendim biliyorsunuz mu? Ben bunu arayacağım şimdi. Benden kaçıyor çünkü. Gelsene gelsene, kaçma kaçma. Kaçma gel. Kaçma gel. Kaçma. Kaçma gelsene be. Gel lan, bir şey söyleyeceğim ya. Abartma ama ya, sen de her şeyi abartıyorsun.
Bak nasıl kaçıyor. Şş, durdursana şunu, önüne kes, önüne kes, önünü kes. Zıp, zıplarsa tut, zıplarsa tut, önünü kes. Geliyorum, bekle sen. E sıkıştın kardeşim, aşağı atlanıyor biliyorum ama. Hadi bir araba yapalım sana. Uzaklaşayım ben. Abi oğlum niye kovalattırdın o zaman? Ya. Belki de gizli kasasına saklar, orada elektrik yerine saklar son saniye. Adam şimdi duman atıyormuş buradan kaçıyor. Kim dedi sana girdi ya? Çık, girme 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 girme. Girme oğlum. Kim sana gir dedi ya? Adam akıllı dur sen de. Bey, aa dışarı çıkanı vursanıza. Beyler adam hani. Beyler. Şş, kırmızılıya bakın, kırmızılı kırmızılı. Malsınız amına koyayım ya. Oğlum yemek o ne? Elindeki ne? Araç. Aşçıya vurmuş. Ayıp değil mi lan, aşçı sana yemek veriyor. Ya oğlum bok kaçarsın sen benden. Kaç. Sana bir milyon. Böyle bir zayıflık bir daha görmeyeyim. Aşçıya vurulur mu lan? Oo, bir şeyler karıştırılıyor. Sen gel seni araştırak. Oğlum satarım ha. Kavga çıkartan var içeride, içeri acil durum. Ama sar olmuyor kardeşim. Stansız gel götün. Abi ya. Ben alayım, ben alayım. Dövün dövün. Kavga başlattılar. Ya bak, bitireyim bence videoyu artık. Şurada bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolar yakında gelmeye devam edecek. Bye bye. Amigos. Lan nasıl kapatılıyor diyor. Unuttum beyler nasıl kapatılıyor.